Şu an yaptığım çok tehlikeli ama. <laughs> Of of ya. Timesquare man. Gap, Old Navy, ESPN binası. Wow man. ESPN man. Arkadaşlar bu arada hangilerimiz The Last Dance izliyor? Eğer arkadaşlar konuşmak isterseniz The Last Dance hakkında buradayım her zaman. Yani ben bayağı bayağı etkileyici buldum. Michael Jordan, Chicago Bulls'u anlatan The Last Dance'i. Eğer arkadaşlar konuşmak isterseniz ne düşünüyorsunuz belgesel hakkında? Yorum atabilirsiniz. Kanalım yorum kısmına her zaman açığım. Biliyorsunuz basketbol. Hayvanıyım yani biliyorsunuz. Basketbola bayağı ilgiliyim. Bu da zaten pazartesi günü bir tane high school'da yani lisede, lise sahasında basket maçları yapıyorduk. Tabi bu pandemik dolayısıyla her şey kapandığı için oynamıyoruz. Tabi onunla ilgili de bir video çekeceğim. Arkadaşlar burası Hard Rock Hotel. Genelde New York'ta Madison Square Garden'da olan boks maçlarında boksörler buraya gelip hani yani fanlar yani taraftarlar falan burada sıra oluşturuyorlardı. Bir şey gördüm. Bir tane Mexican boksör vardı. Adını unuttum arkadaşlar. O da ünlü bayağı. Onu görmüştüm burada. Şuradaki balkon gibi yerde. Ha, bir konuşma falan yapıyor böyle. Etrafı gaza getirmeye çalışıyor falan. Oradaki iki tane boksör birbirlerine böyle hani bakıyorlar böyle hani ya reklam şeyle yani New York'taki Madison Square Garden'daki dövüşlerde genelde burada bir etkinlik yapıyorlar Hard Rock Hotel'de. Hard Rock Hotel'in şeyinde. Ben de bir tane boksörün görmüştüm. Adını unuttum şu an.
Evet arkadaşlar, tam burası. Eğer Avengers izlediyseniz arkadaşlar, Yenilmezlerin birinci sezonu. Biliyorsunuz ben kardeşimle birlikte biz bayağı bir Marvel filminin hastasıyız. En sevdiğimiz karakter, ikimizin de en sevdiği karakter Kaptan Amerika. Kaptan Amerika ilk uyandığında Avengers, yani First Avengers filminde 2012'de, 2011'de, 2012 ya da tam hatırlamıyorum. Hani o ilk uyandığı zaman ilk buraya geliyor. Times Square. Hani orada da Director Fury, yani Samuel Jackson diyor yani, uzun zamandır uyuyordu kaptan, yaklaşık 70 yıldır. Hani tam o sahne. Hani ben hani bayağı bir film izlediğim için bayağı bir hani sahneler de bayağı aklımda kalıyor. Biraz hani görsel hafızam iyi. Herhalde görsel hafızam benim daha iyi. Mesela filmlerin nerede çekildiğini şey yapıyorsun yani. Aa, bu film burada çekilmiş diyorsun kendi kendine. Yani bu filmdeki sahne burada çekilmiş aslında. Ondan sonra şurası da Tony Stark'ın binası. Stark Industry. Tabii onda şöyle bir balkon var filmde. Tabii bu yani Tony Stark'ın indiği balkon. Tabii o balkon yok ama Tony Stark'ın binası burası. <laughs> Ah, Tony Stark. RIP. Rest in peace brother. Yep. Times Square'ın sonuna geldim şu an. Başka Times Square. Ya arkadaşlar, yani o kadar büyük binalar var ki yani şu 3 Times Square dedikleri binada yaklaşık 8.000 kişi çalışıyormuş ya. Yani o ofisler, büyük ofisler, huge ofisler, yani binlerce insan çalışıyor koca binada. Yani çok garip ya. Acayip yani. Bir tane arkadaşım diyordu yani Thompson Reuters 8.000 kişi yani çalışıyormuş bir binada yani. Acayip, çok fazla. Dediğim gibi. Hani o yüzden de herhalde o dikey büyüme dedikleri yer var. Madame Tussauds Müzesi, Balmumu Heykelleri Müzesi. O da Alaaddin, Will Smith yakın zamanda film yapmışlar biliyorsunuz. Belki yani.
H&M. Dediğim gibi doğu tarafına giderseniz bir blok 6. Avenue, 7. Avenue burası, 6. Avenue'ye giderseniz Bryant Park var arkadaşlar. Yine güzel bir park. Yine New York Müzesi, New York Kütüphanesi. Yine Bryant Park'ın içinde. Bryant Park'ta New York'a geldiğinizde gidilmesi gereken yerlerden bir tanesi. Çünkü Times Square'e yakın bayağı. Yani Times Square'e gelmişken oraya da gidebilirsiniz. Dediğim gibi batıya şu kamerayla gösterdiğim yer şu an. Batınıza doğru giderseniz Hudson Nehri var. Hudson Nehri'nde yürüyebilirsiniz. Manzarası güzel. Eğer şu an kamerayla gösteriyorum, doğu tarafına giderseniz East River var. East River yine manzarası güzel. Long Island City, Roosevelt Island. Oraları görebilirsiniz. Queens'i görebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Eğer şu an kamerayla gösteriyorum. Yani şu yolun aşağısına doğru giderseniz, yani şu an trafiğin aktığı yöne doğru gidersiniz. World Trade Center, şu ikiz kulelerin olduğu yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Trafik yönünün tersine giderseniz Times Square and Central Park. Harlem. O taraflara gidiyorsunuz. Yani böyle arkadaşlar, yön konusunda pek iyi değilim ama umarım size yardımcı olur. İleride hani Amerika'ya gelecek ya da New York'u ziyaret edecek arkadaşlarınıza umarım referans olur bu video. Umarım yardımcı olur yani. Eğer öyle bir sorularınız olursa arkadaşlar, Amerika, yani daha önce dediğim gibi Kaliforniya'da da bulundum. Kaliforniya'da da yaşadım. Ama yani uzun büyük bir zamanımı New York'ta geçirdim. Amerika'da kaldığım süre içerisinde. Eğer arkadaşlar bir sorularınız olursa hiç çekinmeden lütfen yorum kısmında belirtin. Yeah. I think that's it. Sanırım bugünkü video bu kadar. Hemen kendimi de göstereyim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İleriki videolarda sizle görüşmek üzere. Peace.